Rahmetli babacığımın bir kasaptı babam ama aynı zamanda bir çay ocağımız vardı. Bir söz Ganita Trabzon'un sözü, özü ve gözüdür diyorum. Ki bütün o görselleri kesiyordum makasla. Defterime yapıştırıyordum, duruyor defterim.
Şike sürecinde siz biraz böyle riskli aldınız, yani böyle keskin çıkışlarınız oldu.
Burada kayıtsız şartsızım ben yani. Bunu ben siyasetin çok üstünde görüyorum çünkü. Haksızlığa maruz kaldığı zaman kimden nereden gelirse gelsin onun karşısındayız. Karşısında olmaya da devam edeceğiz.
Her kesimin sevgisini ve takdirini nasıl kazandınız?
Kemençeyi çok severim. Hala dinlerim yani. Arabamda vardır onlar. Bir akşam öncesinden de bu muhabbetler yapılırdı. Trabzonspor'u tutmuyorsunuz da şu Fenerbahçe'yi tutmayın bari dedim ya.
Siyaset mi, Trabzonspor mu?
Bizim için sadece bir futbol tutkusu değil Trabzonspor. O radyodan dinliyordum zaten Avni Aker'e bağlandı, gürültü geliyorsa gol atmış demektir yani. Kesinlikle köye gitmek isterdim. Yani o yılları çok özlüyoruz, gerçekten özlüyoruz yani.
Evet sevgili takipçilerimiz, sevgili seyircilerimiz, yine Cevdet Gümüş'le bambaşka bir programda beraberiz. Ama bu hafta gerçekten bambaşka bir konuğumuz var. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç. Sayın Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, programıma şeref verdiniz başkanım.
Eyvallah, bilmukabele.
İyi misiniz başkanım?
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Başkanım, sizi programa alacağız diye biz 20 günden beri burada çalışıyoruz. Ben mini bir anket yaptım, mini bir çalışma yaptım. Başkanımızla alakalı ne düşünüyorsunuz diye. 3 tane sonuç var burada. Onunla gireyim. 1. Dini değerlerine bağlı birisi dediler. 2. İyi insan, sözünün eri. 3. Trabzonspor hayranı. Bu benim mini bir anketimin sonuçları. Buradan konuya girerek taraflı tarafsız Trabzon gibi bir şehirde, zor bir şehirde her kesimin sevgisini ve takdirini nasıl kazandınız? Bunu neye borçlusunuz Sayın Başkanım?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle tekrar hoş geldiniz. Tabii bir defa bizi bu şehir yetiştirdi. Bu şehirde doğup büyümek, bu şehrin havasını teneffüs etmek, bu şehrin karakteriyle yoğrularak yetişmek. Siz sadece ilkokulda, ortaokulda ya da üniversitede bir eğitim almıyorsunuz. Ama aynı zamanda doğduğunuz şehrin karakterini de temsil ediyorsunuz, hissiyatını da temsil ediyorsunuz. Dolayısıyla yani bunun bir avantaj olduğunu düşünebiliriz. Bir de işin doğası gereği işi doğal yapabilmek. Yani doğal kalabilmek çok önemli. İnsanlarımız bunu istiyor. Belli bir yere geldikten sonra o yerin gerektirdiği şekle, şemale, kalıba girmeye değil, siz doğal olarak zaten o yerin hakkını veriyorsanız, vazifenizi yapabiliyorsanız insanlar bunu daha çok görüyor, takdir ediyor.
Diğer yandan şehrimizin veya işte biraz önce söylediğiniz Trabzonspor'un hukuku adına inandığım değerlerden sapmayan bir yapım var. Bunu siyaset veya başka bir platform veya başka şahsi sebeplerle beraber bu çizgilerden taviz vermemek çok kıymetli bir şey. Bir diğer yönü ise seçilene kadar partimin adayı olarak tabii ki ben şu anda Cumhur İttifakı'nın belediye başkanı adayı olarak seçildim. Ama Trabzon'un belediye başkanıyım ve Trabzonların belediye başkanıyım. Dolayısıyla bütün kesimlere aynı derecede davranmak durumundayım. Bu da görevimin gereği.
Burada siyasi bir kimlik yok.
Tabii burada siyasi bir kimlik yok. Tabii ki yarın yine seçim gelecek. Yine partim adına koşacağım, koşturacağım. Ama özellikle belediye başkanlığı gibi makamlarda herkesi ve her kesimi temsil edebilmek çok kıymetli. Bir de tabii ben 25 yıldır aktif siyaset platformunun içindeyim. Bir yöneticinin, bir siyasetçinin veya bir başkanın itibarı itimata tabidir. Çok şükür bugün benim başkanlık rozetim yakamdan düştüğü zaman bile şehrimin her tarafında selam verilip selam alınan bir kişiyim. Çok şükür bu yeter. Az yaparız, çok yaparız, yapamayız, beceremedik, şunu fazla yaptık, şunu az, bunlar başka bir şey.
Net başkanım, aynen.
Ama siz makam mevkiden ayrıldıktan sonra şehrinizin her tarafına gidebiliyor musunuz? Bu daha kıymetli olandır. Ben bunu siyasi bir söylem olarak değil, buraya talip olarak, o makama otururken de buraya talip olarak oturdum çok şükür. Bu yönler itibariyle şehrimizde bir yerimiz var. Hemşehrilerimizin gözünde de kalbinde de bir yerimiz var. Bu şehrin hukukunu savunmak, bu şehri temsil edebilmek ve bu şehre benden önce de bir sürü belediye başkanları geldi. Allah hepsinden razı olsun. Rahmeti Rahman'a kavuşanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu şehirde bir şey daha katabilmek. Yani ben kendimi iyi bir Trabzon milliyetçisi olarak görüyorum. Yani bu şehrimi çok seviyorum. Yani bir şey daha katabilelim diye bir gayretin de içerisindeyiz.
Bu yoğunluk ve tempo hani belki eve de zaman ayıramıyorsunuz. Özellikle yaz dönemi anormal bir yoğunluğunuz var. Takip ediyorum sizi. Yaylalar, festivaller, işte şehir içi ve şehir de şu anda çok kalabalık. Bu da Trabzon'a olan sevgiden kaynaklanıyor herhalde.
Tabii şöyle, yaz dönemi şehrimiz çok kalabalık. Şehrimiz bir turizm şehri artık. Hem gurbetçilerimiz var hem de yabancı ziyaretçiler oldukça fazla Cevdet Bey şu anda şehirde. Bir de Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak daha farklı bir görevleriniz var. Temsil göreviniz var, faaliyetlere iştirak gibi bir göreviniz var, faaliyet icra etme göreviniz var, bir de mutat işleriniz var, bir de ayrıca takip etmeniz gereken projeler var. Bütün bunlara eş zamanlı vaziyet etmek takdir edersiniz ki kolay değil, zor.
Ama buna rağmen bundan müşteki müteessir değilim. Gayret ediyorum. Çalışıyoruz. Şehrimiz için çalışıyoruz. İnşallah faydalı sonuçlar üretiriz. Yarın bu şehirde bir iz bırakmak ve güzel sözlerle anılanlardan oluruz.
Bence bıraktınız bile başkanım.
Dileğimiz bu.
Sizi şimdi çocukluğunuza getirelim başkanım. Yaylalara gidelim mi? Şimdi sizin bu sevginiz çocukluğunuzu öyle tahmin ediyoruz ki çocukluğunuz yaylalarda geçti. Oradaki derelerde geçti. Mesela hiç çocukken derelerde yüzdünüz mü başkanım? Vardır anılarınız, hatıralarınız o yaylalarda neler yaptınız? Biraz o konulardan bahsedebilir miyiz?
Tabii çocukluğum köyde geçti. İyi ki köyde geçmiş. Köyümü çok seviyorum hala. Ve derelerde var bizim köylerimizde. Yüzmeye gayret ediyorduk. O heyecanı yaşıyorduk. Ve yaylamız da var, mezaremiz de var. Ve oralara gidince daha kendimi o çocukluğuma doğru yürüyorum yani. Bir anda böyle gözümüzün önünden geliyor. Çok çok çocukluğumdan beri topa çok fazla düşkünlüğüm vardı. Futbol oynamaya.
Başkanım o derelerin adını da söyleyelim. Hangi yayla, hangi dere?
Benim köyüm Ormanüstü köyüdür. Maçka'nın Ormanüstü köyüdür. Vadiye Mulaga Deresi derler. Eski ismi Mulaga olan şu anda Sındıran ve Yaylabaşı köylerimiz vardır. Bizim köyümüzde aynı zamanda o dere üzerinde bir rahmetli babacığımın bir kasaptı babam ama aynı zamanda bir çay ocağımız vardı. Dolayısıyla derelerin içindeydik bir anlamda. Ve bir taraftan yüzmeyi istiyorduk, öğrenmek istiyorduk. Büyüklerimiz geliyordu, öyle atlıyordular falan. Hem heyecanlanıyorduk ama diğer taraftan da küçük balıkları tutmayı istiyorduk. Böyle elimizle beraber derede taşların altından tutuyorduk da onları. Onları bir müddet böyle şişelerde falan saklıyorduk. Çok heyecanlı, çok güzel günlerdi gerçekten. Şimdi de özlemle andığımız günler yani. Oralara gittiğimiz zaman ayrı bir haleti ruhiye bürünüyoruz diyebilirim yani.
Sizin 2 sene önce yani Kuzu Gölü'nü bilmeniz, bir de oradaki yerel sanatçılarımız var.
Evet.
Kemençeci Hakkı demiştiniz.
Hakkı Bıyıklı tabii.
Ben şaşırmıştım yani.
Hakkı Bıyıklı. Kemençeyi çok severim. Onların türküleriyle büyüdük diyebilirim. Şeref Kara, Abdurrahman Değirmenci. Abdurrahman Değirmenci de Akpınar'dan. Şeref Kara Maçka'dan. Sait Uçar rahmetli. Yani onlar önemli. Erkan Ocaklı daha önceki dönemde.
Yerel kültüre çok değer veriyorsunuz başkanım siz.
Tabii bu şehrin değerleri onlar. Yani Trabzon çok özellikli bir şehir. Gerçekten yani bizim şehrimizdir diye böyle mübalağa ederek söylemiyorum bunu. Tarih, kültür ve sanat şehri. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve Merkezi hüviyeti olan bir şehir. Yani ticaretin merkezi, eğitim merkezi, sağlık merkezi, spor zaten kendi mecrasında ama kültür sanatla da yoğrulmuş. Bu şehrin yani metrekaresinde en fazla ressam düşen şehir Trabzon.
Özellikle yanlışsam düzeltin başkanım, Türkiye çapında ilçe olarak en çok ressamın yetiştiği ilçe de Maçka'dır.
Tabii Maçka'da da ressam yönüyle çok çok önemli sanatçılarımız var. Dolayısıyla bu yöne önem vermek lazım zaten. Ben de yereli oldukça destekliyorum. Onların gayretini görüyorum. Çalışıyorlar, çabalıyorlar. Ama bir noktadan sonra imkan ve kabiliyet yetmeyince yürümüyor işler. Şimdi burada yaptığımız işte bir örneği de Ganita yaz akşamları yapıyoruz. Veya konserler yapıyoruz şimdi.
Ganita'ya ben girecektim başkanım.
Horon Festivali yapıyoruz. Oralarda da kendi sanatçılarımızı öncelemeye çalışıyoruz.
Ganita biliyorsunuz hani şiirlerin yazıldığı, aşkların olduğu yerdir Ganita.
Tabii.
Ama 7'den 70'e yörenin bütün sanatçılarına orada sahne alıyor ve destekliyorsunuz.
Vermeye çalışıyorum tabii. Tabii destekliyorum.
Bu da çok ciddi bir prestij yerel sanatçılar için.
Tabii.
Bu da sizin yerel kültüre sunmuş olduğunuz çok büyük bir katkı ve yörenin de insanların bir sosyal yaşam alanı oldu yani bu manada.
Tabii. Ganita zaten ismi üstünde, ismi anlamı biliyorsunuz, güzel yer demek anlamı da. Bu da bana ait bir söz. Ganita Trabzon'un sözü, özü ve gözüdür diyorum. Ganita'yı ben böyle tanımlıyorum. Sözü çünkü az önce söylediğiniz şiirler yazılıyor. Gözü biraz göze de benzer bir yönü var. Özü de zaten Ganita Faros. Trabzon merkez deyince ilk önce Ganita Faros diye başlar yerler. Güzel bir mekanımız, evet. Orada da güzel bir yaz etkinlikleri yapıyoruz. Denkli de oluyor, hemşehrilerimiz de bayağı bir ilgi gösteriyor. Ondan da mutlu oluyoruz.
Ve sanatçı ayrımı olmuyor yani, ben takip ediyorum.
Tabii, tabii ki, tabii.
Bundan da herkes mutlu. Ben notlarımın arasında vardı başkanım. Hani çocukken dinlediğiniz sanatçılar kimlerdir diye soracaktım size. Ve şu anda mesela en çok beğendiğiniz sanatçıları herhalde söylersiniz size hitap eden. Sizin daha çok böyle otantik, bir de böyle uzun hava bir tarzınız var.
Uzun hava tarzımız var, evet.
Seviyorsunuz.
Çok seviyorum, evet. <laughs> İyi takip etmişsiniz. Kemençeyi çok severim. Yerel sanatçılardan az önce bahsettim. Şeref Kara, Abdurrahman Değirmenci, onlar hala dinlerim yani. Arabamda vardır onlar. Rahmetli Sait Uçar. Çayan Hüseyin vardı Şalpazarı'ndan, o da rahmetli oldu. Onlar sevdiğimiz sanatçılarımız. Ama onun dışında bizim gençlik dönemimizde de arabesk bir ağırlığı vardı. Yani arabesk daha popülerdi o zaman. O zaman bir taraftan kemençe dinliyorduk, diğer taraftan da Orhan Gencebay dinliyorduk mesela. Orhan Gencebay epeyce, tabii o zaman bayağı bir vardı.
Furya.
Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses, o dönemlerde bizim gençliğimiz geçti.
Onlar dinlediğim sanatçılardı.
Yaylalarda bu muhabbet havaları olurdu hiç eskiden çocukluğunuzda, gençliğiniz katıldınız mı siz?
Tabii tabii onlar çok meşhurdu. Tabii ki onlar çok meşhurdu. Ve yayla göçlerinden sonra zaten uzun havayla beraber böyle ineklerimizi boncuk ve purunca derlerdi.
Evet.
Bilmiyorum o kelimeyi onu bilir misin? Süsleme yani.
Tabii ki, tabii ki, aynen.
Yapılırdı. Gece yolculuğa çıkılırdı. Ve öğlen bir daha öğlen saatlerine kadar ancak yaylaya çıkılırdı ama bir akşam öncesinden de bu muhabbetler yapılırdı. Müthiş tatlıydı yani o zaman bilmiyorum biz daha gençtik, daha çocuktuk. Daha mı çok hoşumuza gidiyordu? Yani o yılları çok özlüyoruz, gerçekten özlüyoruz yani.
Keşke öyle bir fırsatınız olsa da bir, ama maalesef şu anda.
Evet.
Bir de şöyle bir durum var Sayın Başkanım. Şimdi biz hazırlık yapıyoruz. Sizin karşınıza çıkacağız. Ben yapay zekayı araştırıyorum. İşte ChatGPT'ye sorular soruyorum. Sayın Başkanımıza ne sorarız diye. Bunu sizler de deneyebilirsiniz. Altına şey çıkıyor. Fanatik Trabzonspor hayranı diyor.
Öyle mi?
Vallahi ChatGPT'ye yazdım biyografisi kimdir diye.
ChatGPT'de çıkıyor mu?
En altta Trabzonspor hayranı çıktı. Yani bunu yapay zeka bir de sizin hani o beni biraz şok etti. Bir de şike sürecinde siz hani biraz böyle risk de aldınız, yani böyle keskin çıkışlarınız oldu. Hala da oluyor. Trabzonspor aşkınızla devam edelim.
Ya bu doğuştan gelen bir şey. Gerçekten doğuştan gelen bir şey. Yani beni şöyle söyleyeyim, ailemde mesela abim arabalara daha çok düşkündü. Yani biz hiç birbirimizden çok ayrı olarak o küçük çocukluğumdan beri hep arabalarla beraber böyle haşır neşir olmuştu. Sonra o konuda da devam etti. Ben de küçüklüğümden beri hep topla beraber ama benim işte ailemde futbolu seven veya böyle çok falan böyle birisi de yoktu önümde benim bu konuda ama o dediğim gibi doğuştan ben mesela ilkokul 5. 6. sınıflarda veya orta 1, orta 2'lerde işte Trabzonspor'un maçlarını o zaman televizyonumuz yok zaten. Büyük bir radyomuz vardı. O radyodan dinliyordum. Zaten Avni Aker'e bağlandı, gürültü geliyorsa gol atmış demektir yani. Ve o defterim hala duruyor. Trabzonspor maç kritiği yapıyordum. Maçtan sonra o zaman iki gazete vardı. Karadeniz ve Hürriyet vardı. Karadeniz gazetesi veya Hürriyet gazetesinden spor sayfasından ki bütün o görselleri kesiyordum makasla. Defterime yapıştırıyordum, duruyor defterim. Skorlar, puanlar filan. Ondan sonra kendim maç analizi yapıyordum. Bu sarı, eski sarı matematik defterleri vardı. Hala saklıyorum onu. Öyle bir sevda Trabzonspor. Ama Trabzonspor'a ben şöyle de bakıyorum.
Hakikaten bu şehrin karakterini temsil eden en geniş platform aynı zamanda. Bizim için sadece bir futbol tutkusu değil Trabzonspor. Yani bu zaten ortaya çıkışı da bu oldu. Güce karşı bir itiraz, bir isyan olarak çıktı. Çünkü sadece İstanbul takımlarının hegemonyasında bir lig vardı. Adeta İstanbul Ligi'ydi. İstanbul Ligi'ni Türkiye Ligi'ne getiren Trabzonspor'dur yani. Çünkü İstanbul Ligi'nden al gülüm ver gülüm yapıyorlardı. Tabii haksızlıklara da maruz kaldık. Şu örneği de veriyorum, onu ifade edeyim.
Hı hı.
Mardin'de şu anda Trabzonspor Taraftarlar Derneği'nin 3581 tane kayıtlı üyesi var. Ben Doğu, Güneydoğu'ya çok gidip geliyorum yani. Çok Trabzonsporlu var orada. Anadolu'da da insanların böyle bir bakışı var. Anadolu insanı kendisinin Trabzonspor'la beraber karakterini veya ezilmişliğini veya ötekileştirilme duygusunu, o itirazı orada da o hissettiriyor. Yani Trabzonspor'u bunun için destekleyen bir kitle var. Dolayısıyla Trabzonspor'a sahip çıkmak, savunmak, burada kayıtsız şartsızım ben yani. Bunu ben siyasetin çok üstünde görüyorum çünkü. Bütün Trabzonlular gibi benim için de Trabzonspor kutsal değerlerimizden sonra benim için en müşterek değerimizdir yani Trabzonspor. Biz böyle bakıyoruz. Dolayısıyla haksızlığa maruz kaldığı zaman kimden nereden gelirse gelsin onun karşısındayız. Karşısında olmaya da devam edeceğiz. Eğer bu duruş devam ederse Trabzonspor varlığını sürdürür.
Bu bölge takımlarıyla alakalı yorum yapmak ister misiniz?
Yoksa sıradanlaşır.
Hani Rize, işte Ordu, Samsun, yani istenmeyen, zaman zaman istenmeyen olaylar oluyor.
İsterim tabii ki.
Bu konuda bir yorum yapmak ister misiniz başkanım?
Benim cep telefonum, söyleyeyim de numarayı. 553 61 61 benim telefonum. Sonra 61 61 olmak zorunda zaten.
Eyvah. Başkanım.
Ama o 53 53'ü de bu Rize Trabzon kavgasını giderelim diye çok uğraş veren bir kişiyimdi. Yani biz bu bölgenin insanlarıyız. Bölgeyi böyle sığ şehirlere kapatarak düşünmeyelim. Bölgenin insanlarıyız. Rize'de bizim, Giresun'da, Ordu'da sahip çıkarsak daha çok büyük bir bakışla beraber yürürüz. Orada da önce sorumluluk Trabzonspor'undur. Trabzonspor o büyüklüğü yapacak. Yapmalı yani. Tabii ki oralardaki bazen itirazlar, bazen farklı takımlara karşı olan sempatiler bizi üzmüyor değil, üzüyor. Ben Rizespor'a geçen yıl Fenerbahçe maçında Rizespor'u paspas yaptılar. Resmen paspas yaptılar. Gördük, maçı izlediniz, hatırlarsınız.
Evet.
Gelirken denk düştü İlhan Palat Hoca ve yöneticilerle dedim ya Trabzonspor'u tutmuyorsunuz da şu Fenerbahçe'yi tutmayın bari dedim ya. Rizespor'u tutun. Kendi takımınızı tutun.
Çünkü önce kendi takımına sahip çıkman lazım. Trabzon bunu yaptı. Bu örnekliği ortaya koydu. İnşallah biz de elimizden gelen bütün gücümüzle takımımızın yanındayız.
Evet. Sizin için bir de şöyle yorum yapıldı. Ya sizi yakinen tanıyanlar, ya başkana desek ki başkanım siyaset mi, Trabzonspor mu, böyle arada kaldılar yani hangisini seçer diye, o derece ciddi bir sevdanız var.
Evet.
Biz de şimdi siz sokağa çıktığınızda Büyükşehir Belediye Başkanı olarak halk işte başkanım şurada suyum yok, şurada yolu yapalım, onu yapalım, bunu yapalım. Biz de ekip arkadaşları olarak dedik ki başkandan bir şey isteyelim. Ben dedim ki ya arkadaşlar peynirli ısmarlasın bize, böyle işi idare edelim. Arkadaşlar dedi ki forma. Neye karar verdik en son? Başkanım biz de sizden bir şey isteyelim.
Tamam. Olsun.
Ekip, biraz kalabalık ekibimiz yani.
Olsun, yeni sezon forması ulaştıralım. Bütün ekibe ulaştıralım.
Yani biz de adettendir başkanımızdan bu vesileyle formalarımızı kapmış olduk.
Olur olur. Zaten biz forma alarak, işte kombine alarak takımımıza şimdi yeni bir kart uygulaması var. Ona öncülük ederek takımımıza destek oluyoruz. Ben taraftarımıza da bir çağrıda bulunayım bu vesileyle. Trabzonspor'u her zaman her zeminde savunalım. Çünkü bizim takımımız, bizim marka değerimiz. Ama maçlar, sonuçlar kötü gidiyor vesaire filan. Hayır, kötü zamanda asıl o tribünleri tıka basa doldurarak sahip çıkmak çok daha kıymetli.
Başkanım son olarak böyle bir gün boş vaktiniz var ve kimseyle görüşme zorunluluğunuz yok. Ne yapardınız o bir günde?
Kesinlikle köye gitmek isterim. Ben köye gittiğim zaman müthiş huzurlu oluyorum. Tabii köye gidince yani ben şöyle söyleyeyim, o zaman bu bilgiyi vereyim size. Ben böyle haftada veya 10 günde, bir hafta, 2 haftada 3 saat, 5 saat bile vaktim olsa bizi yetiştiren, Allah rahmet eylesin bütün geçmişlerimize, anneciğim, babacığım, onlar mezarına gitmeden huzur hissedemem yani. Ve şu anda mesela onların kabrinin yanında saatlerce dursam böyle hiç oradan ayrılmak istemem. Bütün evlatlar için bu böyledir ama huzur benim için köyümde. Herkes için bu böyledir genellikle ama ben o konuda birazcık daha yani boş, şu anda 2 saatim olsa ne yapmak istersiniz diye sorusunun tam cevabı var bende yani.
Çok iyi.
Mutlaka köyüme.
Çok iyi. Evet. Başkanım bizim program daha çok böyle sanatçıların konuk olduğu bir platform. Sizin gibi sanata değer veren, sanata kıymet veren bir başkanımızı da bugün konuk aldık. Şimdi Rize, Trabzon, Giresun, Ordu Sanatçılarımızla alakalı da son bir cümleniz, bir mesajınız vardır. Öyle de bitiririz.
Tabii çok başarılı sanatçılarımız var. Onlara sahip çıkmak aslında yörenin kültürüne, sanatına sahip çıkmak. Yani ben az önce ifade ettim, biz o sanatçılarımıza bir imkan tanıyorsak, sağlıyorsak onlara bir lütuf değil yani. Onlara sahip çıkarak aslında yöre kültürüne de sahip çıkıyoruz. Çünkü biz kültürümüzle beraber var olacağız. Bu kültür bizim icat ettiğimiz bir şey değil. Bize ecdadımızın getirdiği, süzülerek gelen hem inandığımız değerler hem medeniyetimizin bize getirdiği bir şu anda bir miras sorumluluğuyla sahip çıkarak gelecek nesillere devredeceğiz. Dolayısıyla sanata, sanatçıya sahip çıkmaya da bu gözle bakıyorum. Hem yöre sanatçılarımız hem bölge sanatçılarımız hep beraber o desteği vermeye devam edeceğim inşallah.
Yani hak ettiği halde Trabzon'da festivallere çıkmayan ya da çıkamayan sanatçıları takip ediyorsunuz herhalde.
Tabii ki.
Bu
Ya zaten bir mesajımız da bu. Yani bir şey üretiyor, bir değer üretiyor, bir sanatsal bir değeri olan bir yapımı var ama gün yüzüne çıkaramıyor onu. Hak ettiği derken hak ediyor bunu. Gün yüzüne çıkaramıyor, ona destek olmamız lazım. Bizde her ne kadar böyle popülere bir eğilim, meyil olsa bile hayır, önce kendi, bu bir milliyetçilik değil yani. Bu yöre kültürünün yaşaması, yaşatılması. Tabii ki bir sürü sanatçılar davet ediyoruz şehrimize. Ulusal diğer sanatçılarımız, onlar da gelsin. Hepsi birlikte, hep beraber o kültür oluşuyor. Ama o imkan kabiliyeti olmayan sanatçımıza sahip çıkmayı ben çok kıymetli buluyorum.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Programa renk kattın.
Öyle kısa oldu ama keyifli bir sohbet oldu.
Allah razı olsun.
Tebrik ediyoruz. Biz de sizleri takip ediyoruz. Gurur duyuyoruz.
Çok sağ olun başkanım.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun. Çok yoğun bir dönemdesiniz. Bize bu vakti ayırdığınız için. İnşallah ilerleyen zamanlarda yine böyle daha müsait bir zamanda yakalarız sizi. Hatta kışın olursa daha fazla vaktimiz olur diye düşünüyorum.
Olur inşallah.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.